Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Şimdi ve Kripto Boğa Koşusunda satın alınabilecek en iyi meme coinler. Kasım 2023'te şu anda en popüler meme coinlerin analizi. Altcoin ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki altcoin haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Altcoin haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Ayrıca henüz kripto para yatırımı yapmadıysanız, açıklama kısmındaki bağlantıları tıklayarak dünyanın en büyük kripto borsalarında hesap açtırabilir, kripto paraları %10 komisyon indirimle alarak yatırım yapabilirsiniz. Dogecoin'in Aralık 2013 sonlarında piyasaya sürülmesinden bu yana meme paralarının popülaritesi arttı ve internet mizahı, Web3 kültürü ve gelişmiş blockchain teknolojisinin güçlü bir karışımı olarak ortaya çıktı. Bugünkü odak noktamız, meme madeni parası alanında büyük ilgi gören yeni bir meme tokeni olan ApeMav hakkında özel bir tartışmanın yanı sıra en popüler meme madeni paralarından bazıları üzerinde olacak. Dikkat edilmesi gereken en iyi meme coinler. ApeMav, merkezi olmayan staking için benzersiz bir kazanmak için arttır modeline ve hızla büyüyen ve giderek daha popüler hale gelen kripto ön satışına sahip yeni bir katılımcı. Shiba Inu, canlı topluluğu ve iddialı ekosistem projeleriyle tanınan Shiba Inu, Doge'den ilham alarak 2020 ortalarında başlatılan bir meme tokenidir. Dogecoin, sadık topluluğu ve ikonik köpek meme karakteri maskotuyla ünlü öncü meme parası. Pepe Coin, milyar dolarlık piyasa değeri eşiğine hızlı bir yükselişle 2023 yazında kripto dünyasını şaşkına çeviren meme coin. Harry Potter Obama Sonic 10 Inu, eğlenceli markalaması kadar absürt ve eğlenceli, uzun bir isimle meme parası dünyasına ilginç bir katkı. Buddy DAO, kripto dünyasına mizah katan bir başka ilginç meme coin. ApeMav'a bakış. ApeMav, token ödüllerine yönelik yenilikçi yeni protokolüyle meme coin sektöründe ses getiriyor. Bu sadece başka bir meme parası değil, memlerin eğlenceli yönlerini blockchain teknolojisi ve anlaşılır tokenomiklerle birleştiren ilgi çekici yeni bir token. ApeMav, eğlenceyi fayda ile birleştirerek, sahiplerinin merkezi olmayan bir ortamda tokenleri stake edebilecekleri ve ödüller kazanabilecekleri bir kazanmak için artırma, stake etme mekanizmasını tanıtıyor. ApeMav ön satışını anlamak. ApeMav ön satışı, uygun alıcıların başlangıç fiyatlarından token almaları için eşsiz bir fırsat olarak duruyor. Önemli özelliklerden biri, coin'in stake etme işlevlerinin anında kullanılabilirliği ve kullanılmasıdır. Bu da, madeni para sahiplerinin potansiyel olarak hemen ödül kazanmaya başlamasına olanak tanır. ApeMav'ın ön satış fiyatı, ön satış boyunca kademeli olarak artar. Meme coin'in başarısının formülü var mı? Blockchain dünyasında kesin formüle dayalı bir yaklaşım olmamasına rağmen, bazı üçüncü taraf analistleri meme paralarının başarısının genellikle kitlesel benimsenme, teknolojik sağlamlık ve piyasa duyarlılığı gibi faktörlere bağlı olduğunu belirtti.
Viral memler, sosyal medya etkisi ve hatta zaman zaman ünlülerin onayları gibi topluluk odaklı unsurlar da ilgi yaratmada çok önemli bir rol oynuyor. Apemav, meme coin piyasasına keyifli yeni bir katkı. Apemav, meme coin piyasasında kendine özgü kazanmayı artır modeliyle öne çıkıyor. Bu sadece mizah ya da benzersiz ama eğlenceli maskotuyla ilgili değil, meme parası segmentine yeni bir yaratıcılık düzeyi getiriyor. Apemav ön satışı tüm hızıyla devam ediyor ve bu genç token hakkında daha fazla bilgi edinmek için bir fırsat olabilir. İnsanlar meme coin sektörünü izliyor mu? Meme paralarının gelişen manzarası ve Apemav gibi yenilikçi yeni meme kripto para birimlerinin piyasaya sürülmesiyle sektör, çok sayıda kripto para birimi yerlisinin ilgisini ve dikkatini çekmeye devam ediyor. Dogecoin ve Shiba Inu gibi geleneksel oyuncular popüler olmaya devam ederken, yeni çekiciliğe sahip yeni tokenler meme coin'in ne olabileceğini yeniden tanımlıyor veya alana yeni bir parlaklık veya mizah katıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.